Maden işçisi SG'ye göre çalışmalar düz alanda yapılmalıydı. Yeterli alan kalmadığı için yamaca doğru yükseltmek zorunda kalıyorlar. İşçiler kayan yerdeki yarıkları müdürlerine söylüyor, uyarıyor. Ancak buna rağmen önlem alınmıyor.
İşçiler hastane olmadığını, ta Erzincan'ın Divriği'ne gitmek zorunda kaldıklarını, 6 ayda bir sağlık kontrolleri, kan tahlilleri ve benzeri yapıldığını fakat kendi sağlıkları konusunda ne olduğu,
Ezilsin kardeşim.
Elvin.
nasıl bir dönüşüme uğradığı konusunda fikir sahibi olamadıklarını, deneyimli personelin takviye edildiğini, işçiler maliyetinin faaliyetlerinin planlanmasında, yürütülmesinde laksaklıkların oluştuğunu ve eksikliklerin oluştuğunu ifade etmekteler.
Fakat bir kere beni öp ya. Elvin. Bir kere beni öp bir kere.
Bu saha çoktan boşaltılmalıydı diyen SG, çalışma koşullarından da yakındı.
Bir kere.
Köylülerin bile baskı altına alındığını söyledi.
15 yıldır burada çalışıyoruz. Çalışma koşulları hep sıkıntılıydı. Baskı var, tehdit var. Kimseyi konuşturmuyorlar. Zaten buranın yıkılacağını bekliyorduk. Köylülere de sürekli olarak baskı uyguluyorlardı. Kayıp olan, öldüğünü düşündüğümüz 9 arkadaşımızdan 5'i 20 bin civarında para alıyordu. Böyle riskli işte, aldığımız para bu yani. Öyle işimiz.
Mustafa Bey ne diyor? Sayın kurum, sayın kurum diyor. 135 bölgesi kontrol etmen önemli değil. Senin ona onay vermen olumlu. Senin ona onay vermen olumlu diyor. Sen onayı verdin, onayı verdikten sonra zaten bu oldu diyor. Bakın firma yetkilileri neden susturuyor? Firma yetkilileri veya çalışanları neden susturuyor? Veya Murat Kurum gerçekten neyi imzaladığını veya imzalamadığını biliyor mu bilmiyor mu?
Ya Elvin.
Yukarıdan Erdoğan'dan direkt bir talimat mı geldi imzala diye, imzalamama diye?
Bir kere beni öp bir kere.
Veya işte şöyle davran, böyle davran. Belki de Murat Bey gerçekleri söyleyemiyor. Söylemek istediği çok şey var ama söyleyemiyor. Çünkü bütün politikaların tepesinde ekonomiden sosyal hayata kadar, madenciliğe kadar, birazdan yeni maden yasa tasarısını ekrana getireceğim az sonra.
Elvin. Yok yine ben ısıracağım ha.
Bütün hepsinde son kararı veren Erdoğan.
Yine ısıracağım.
Erdoğan'ın politikaları bu. Diğerleri uyguluyorlar bunu. Murat Bey belki çok şey söylemek istiyor ama liderine taca çıkarmak istemiyor. Bilemeyiz. Bakınız 2022'de neden ruhsat iptal edilmez Murat Bey? Neden iptal etmediniz ruhsatı? Siyanür borusu patlıyor. Siyanür borusu patlıyor. Gidiyor sular, akıyor. Siyanürlü zehirli su. Neden iptal etmediniz? Sadece durdurdular. 3 ay oldu. 3 ay sonra çalışmaya başladı. Neden ruhsatı iptal etmiyor? Gücün mü yetmiyor? İşte burada devreye ne giriyor biliyor musunuz? Siyasi ilişkiler. Yani bu emperyalist şirketin, bu kartelin Türkiye'deki siyasi ilişkileri devreye giriyor ve kapattırmıyor. Sadece işte 3 liman 3 ay geciktirildi, 3 ay sonra tekrar açarız. Burası Türkiye diye biliyorlar. Ha, geldik. Şimdi bu kaza eğer olmasaydı, maden kazası olmasaydı, işte 9 insanımızı hala da arıyoruz.
Muhammed attı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden yeni bir maden yasa tasarısı yasalaşacaktı. Ya dün veya bugün yasalaşacak. Ama maden kazası meydana geldi ve durdu. Diyeceksin ki peki bu yeni maden yasasının içerisinde neler var? Bir dinleyin maddeleri. Eyvah eyvah, eyvah eyvah. Beterin daha beteri.
İzleyin.
Çok sayıda madenci, işçi göçük altında. Ve biz bugün bu maden yasasını görüşüyoruz. Bugün en azından bu yasayı lütfen, lütfen, lütfen görüşmeyelim diyoruz.
Böyle bir felaketin yaşandığı bir günde bu felaketin müsebbibi olan hükümetin bir üzerine bir burada maden yasası üzerinden soruşturmasını
Vallahi sağ olun abicim, sen nasılsın? He. Vallahi ben de namaz kıldım.
Erzincan İşbirliği Altın Madeni'nde yaşanan facianın haberinin yapıldığı ilk dakikalarda AKP tarafından meclise getirilen maden kanunuyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin görüşmeleri genel kurulda başlamak üzereydi.
Eyvallah, Allah razı olsun. Yok. O Değirmenköy.
Teklifin toprak altında olduğuna dikkat çeken ve teklife tepki gösteren muhalefet görüşmelerin ertelenmesini kaydetti.
Şey mi? O çikolata mı?
Kanun teklifini bir yasak değil. Yerine bir
Faex,
teklifini gönderdi. Burada meclis başka de yapabilir.
Faex'in Değirmenköy.
Yapılan istişarelerin ardından teklifin görüşmeleri yeni günde meclis gündemine gelmedi. Kanunları teklifin görüşmeleri ertelendi.
Evet.
Muhalefetin kendi tutuyor enerji teklifine göre madencilerin 100 içeren serbest ve mevzuatlaştırılmasına, keyfi olmaktan çıkarılıp çarşıya bırakılması, kuru alanlardaki yenilenebilir enerji üretimleri üzerinde yetki planlarının zorunlu olmaktan çıkarılması ve en dikkatli çeken ise olası nükleer tehlike ise nükleer soruşturulması gerekiyor.
Ne fabrikası? Hayır. Araca doğru niye çıkışa mı gidiyorum yoksa buradan alıp gidiyorum? E, tamam işte.
Bu yeni maden yasası da bunu bir şekilde çıkartacaklar.
Tamam, gerek yok durakları.
Şimdi Erzincan'dan Büyükşehir Hastanesi işçiler maden toplanmış.
Sen sada fabrikanın şeysini al bana yeter vallahi. Onu boş ver.
O da devletin resmi açıklaması. Şimdi taşeron şirketler de varmış. Daha fazla olabilir diyorlar ama resmi açıklama bu.
He.
Şimdi bu acı varken, bu ihmaller varken, bu bile bile göz göre göre gelen bir felaket varken, facia da yaşanmış.
Tamam.
Bundan sonra ne olacağını bilmiyoruz. Fay hattının üzerinde. Ya bu nereye gösterdi?
Tamam.
O havuz var ya, fay hattının üzerinde. Naci Görür Hoca'nın dediği yer. Bingöl 7'si. Ve kaç şiddetinde deprem artık siz düşünün. Tam o havuz, siyanürlü havuzun altında fay hattı geçiyor. Oraya yapmışlar ya. Şimdi bir iki soru daha var işte sorulması gereken. Niçin Murat Kurum kendisinde bir sorumluluk bulmuyor? Bunun cevabını verebiliriz. Çünkü İstanbul seçimlerine hazırlanıyor. Bu siyasi lobiciliği Türkiye'de kim yapıyor? Yerel isim. Bunlar yerel isim. Bu siyasi lobiciler kim? Bunların çıkartılması gerekiyor ki Türkiye kendini temizlesin. Gerçek anlamda. Ama bu soruların çoğunun cevabını alamayacağımızı biliyorum. Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Ben aptal değilim. Beni saf yerine koyma. Benim işim sadece bu kadar. Soru sorabiliyorum. Bunun
Sen niye bunu bana getirmedin?
Ama ben sana bu soruları Serdar Bey diyor ki, hayretle izliyorum demiş.
Çadırını.
Bugün kusura bakmayın az mesaj okuyabiliyorum. Çok haber var çünkü. Asıl izlemesi gerekenler nerede? Ülkemizde hangi madeni kimler işletiyor? Bu madenlerin denetimi yapılıyor mu? Bilim insanlarının raporları dikkate alınıyor mu? Murat Bey, bilim insanlarının raporlarını neden dikkate almadınız şimdiye kadar? Onu da bir soralım. Önceki Çevre Bakanlarını da tabii ki kastediyor. Geldik meclise gideceğiz. Mecliste de tabii bunun yansımaları vardı. Bütün liderler ya işte Ankara'da bilim lideri bununla ilgili bağıra bağıra geliyor dediler. Bu felaket gelmekteydi dediler. Çeşitli açıklamalar yaptılar. Ama en dikkatli açıklama Meral Akşener'den geldi.
Ödülü. Oğlum.
Bu size.
Evet.
Ha?
Hamdolsun, şahdolsun bunları değiştireceğiz.
İYİ Parti lideri Meral Akşener, meclis kürsüsünde ağlamasının nedeni Türkiye'nin son dönemde yaşadığı felaketler. 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli depremler, İliç'teki madende yaşanan heyelan, maceraları hatırlattı Akşener, evi
Sen
Ne hayvan
titretip gözyaşlarını hakkını yamadı.
Şimdi son söz olarak İliç'ten başlayarak Hatay'a, oradan Kahramanmaraş'a,
Nasıl ne
Mesela millet kuştiye.
yahu arkadaş 1607'de doğmuş, 1679'da ölmüş Karacaoğlan.
Eyvallah.
O gün ölümü yazmış, ölümü bilet alanlara sitem etmiş.
Karşı bir millet.
İki lira bakalım.
Halk ozanı Karacaoğlan'ın sözlerini yazdığı şarkıyı dinletti.
Yok.
Yine mutlu.
Namaz, zamanı
Karacaoğlan'ı dinleteceğim size.
Şarkı başladığında gözyaşlarıyla beraberinde geldi.
Mesut Yılmaz da var,
Türkçüler.
Mansur Çiler de tabii.
Konuşması sırasında Akşener'in öfkesi yüzüne ve cümlelerine yansıdı.
Kendi şeyler olmalı. Niçin hep garipler kaçamıyor? Niçin hep fakirler kaçamıyor? Niçin hep haksızlık bunlara oluyor? Hamdolsun, şahdolsun bunları değiştireceğiz.
Şarkı bitti, haykırarak konuştu ve grup kürsüsünü terk etti İYİ Parti lideri.
Şimdi tabii burada Meral Akşener kürsüde bu konuşmayı yaptı. Gerçekten bunun hesabını da umarım gelecek yıllarda siyasetin içerisinde olursa sorsun. Diğer parti liderleri de sorsun. Diğer partiler de sorsun. Ama siyaset de tabii bir yandan devam ediyor. İYİ Parti'de de siyaset devam ediyor.
Neyse.
İşte bu açıklama olduktan sonra Ankara İYİ Parti'de
Sorry.
Hı.
yani İYİ Parti'nin
Yok. Bekle.
İYİ Parti Ankara ilçe adaylarını ilan etti. Sloganların ardından tansiyon iyice yükseldi. Partililer birbirini tartakladı. İYİ Partililerin Etimesgut adayı olarak görmek istediği Selin Çağlayan partinin yeni mahalle adayı oldu. Gözyaşları içerisinde kürsüye çıktı. Kızım diyen Akşener tartışmalara dair konuştu.
Senin için bağırdı arkadaşlarımız. Saygı duyarım. Çünkü senin gerçekten çok çalışkan bir kızım benim. Bazı yerlerde zorluğumuz var. Şuraya olur musun? O da Meral abla baş üstüne dedi.
İYİ Parti lideri protesto edenlere tepki gösterdi.
Şimdi buradan bağıran arkadaşlarımız <laughs> neyse, senin rekor kıracak ona eminim ama burada bağıran arkadaşlarımızın da ahlaklarını sizin vicdanınıza bırakıyorum. An itibariyle hepsi gitmiştir.
Kavga çıkan aday tanıtım toplantısında aday karmaşası da yaşandı. İYİ Parti Ankara İl Başkanı Yener Yıldırım aday tanıtım toplantısında Akşener'e Çubuk Belediye Başkanı adayı olarak ilçe başkanı Halil İbrahim Özdemir'i tanıttı. Ancak Yerel Yönetimler Başkanı Burak Akburak müdahale ederek belirlenen adayın Orhan Mersi olduğunu söyledi. Aday karmaşasına neden olduğu gerekçesiyle İl Başkanı Yıldırım görevden alındı. Yerine Akif Sarper Önder atandı.
Şimdi tabii üstünde biraz az durduğumuz konulardan bir tanesi. Durduk da ama öyle bir soru sorduk. Vergi borcu neden siliniyor bu şirket? Sonuçta biraz daha soruşturulmak gerekiyor. Bunu Nurettin Nebati'ye sormak gerekiyor. Nurettin Bey, bu şirketin Anadolu'nun 7.2 veya 7,2 milyon dolarlık vergi borcunu neden siliyor? Benim 100 liralık borcum olsa benim evime haciz gönderirdi devlet. 100 liralık borcum olsa siz hangi akla hizmetle, siz hangi gerekçeyle, bu var tabii ki kapalı kalmak istemiyorum bu. Bu vergi borcu neden siliniyor? Niçin siliniyor sormak istiyorum. Ya benden iki kere motorlu taşıtlar vergisi aldınız ya. İki kere motorlu taşıtlar vergisi aldınız. 7.2 milyon dolar bu şirketin vergisini siliyorsunuz. Bir çırpıda bir kalemle. Ayıptır. Ve bunun açıklamasını bekliyorum ben ya. Niçin? Zarar mı ediyor şirket? Neden? Çok merak ediyorum. Açıklarsanız seviniriz. Çünkü sormamış yavrum, buradaki hakkını yiyorsunuz, kul hakkı yiyorsunuz. Ama buna da bir açıklama.
Ve geldik Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Cumhuriyet Halk Partisi'de artık son 300 küsür bir belediye kaldı ve o 300 belediyeyi de tek kalemde belirlediği için partimiz bu kararı verdi. Özgür Özel. Özgür Özel aynı zamanda Hatay için, yani Lütfü Savaş için yetkisiz.